Günaydın arkadaşlar. Saat şu an 7.30 sabah. Nereye gidiyoruz biz? Aracın muayenesi var. Muayeneye gidiyoruz. 8.30'da randevumuz var. İstanbul'da bir saat erkenden çıkman gerekiyor. Arnavutköy'e gidiyoruz şimdi. En yakın istasyon bize orası. Bakalım sonuç nasıl olacak. Şu an saat 8 çeyrek arkadaşlar. Arnavutköy'e geldik. Haraççı'dayız. Muayene istasyonuna geldik arkadaşlar. Şimdi sıra numarası alacağız. Sonra randevu saatini bekleyeceğiz çağrılmayı. Kilometremizi kontrol edelim. 132.791. Sıra alırken gireceğiz. Ödemeyi yaptık. İçerideki işlemlerimizi yaptık arkadaşlar. 80 lira bir kartta fark ücreti varmış. Onu da ilk defa duyuyorum. Şaşırdım açıkçası. Normalde 1820 lira ücret. Kartla ödüyoruz diye 80 lira fazla verdik. 1900 lira ödedik. Şimdi sıranın bize gelmesini bekleyeceğiz. 5 numaralı kanala çağırdılar bizi. Şimdi oraya doğru gidelim bakalım. Sıra bize yaklaştı. Gidelim kaputu açalım arkadaşlar. Arabayı havuza yanaştıralım.
Emniyet kemerlerini de taktık. Aracın muayenesi bitti arkadaşlar. Rapor artık eskisi gibi vermiyorlarmış. Telefona SMS olarak gelecek. Görüntüsünü koyarım. Muhtemelen hafif kusurlar vardır. Arka camlar sonradan film yaptırılmıştı. Onları muhtemelen yazmışlardır. En son muayenede de yine aynı o vardı. Farklı olarak onda yangın tüpüyle ilk yardım seti yoktu. Şimdi bu sefer onları da tedarik ettik. Şu an muhtemelen sadece ya far ayarından ya da camların filmli olmasından hafif kusurda kalmıştır. Ama onlar da rapor almamıza engel değil. Raporumuzu aldık. Bir yıl kafamız rahat. Biz muayeneyi bitirdik, gidiyoruz. İnsanlar bekliyorlar. Doğumhaneden çıkan çocukları gibi. Güle güle haraççı. Muayene istasyonlarının dışlarında da arkadaşlar elektrikçiler, bu emniyet kemeri işleri yapan, hani kaldığınızda geri gitmeyin diye burada çok fazla bu tarz kişiler mevcut. Hani çok para alırlar, az para alırlar, orasını bilemem ama burada bir problem yaşadığınızda çözüme hemen kavuşturup aynı gün içinde tekrar muayeneye girip geçebilirsiniz.